Merhaba arkadaşlar, KPSS ön lisans sınavında çıkabilecek soruları çözmeye devam ediyorum. Bugün güzel sorularımız var problem açısından. Şimdi yeni sorumuza başlayalım. AB iki basamaklı bir doğal sayıdır. Bir bölme işlemi vermiş. Yukarıdaki bölme işlemine göre A kare artı B kare ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi ben bu bölme işlemini şu şekilde yazabilirim. AB eşittir bölenle bölümü çarparak A artı B çarpı 4 artı kalanı ekliyorum. Bu şekilde bölme işlemini yazabilirim. Şimdi AB iki basamaklı bir sayı, sayı basamaklarını açarsam 10A artı B eşittir. 4'ü parantezin içerisine dağıtıyorum. 4A artı 4B artı 3. Şimdi ben A'yı 4A'yı bu tarafa atıyorum. B'yi de bu tarafa atıyorum. Burada 10A vardı. Eksi 4A geldi. Kalan 6A eşittir. Burada 4B vardı. Eksi B geldi. Kaldı 3B artı 3. Her tarafı 3'e bölersem 2A eşittir B artı 1'i buldum. Şimdi A ve B burada dikkat edersen AB iki basamaklı sayı olduğu için A'da B'de bir rakam. Şimdi değer vererek bulmaya çalışacağız. 2A eşittir B artı 1 dedim. Buraya da A kare artı B kare diyorum. Şimdi birinci bileşene A yazacağım. İkinci bileşene de B yazacağım. A 1 olsa buradan 2A oldu. Buradaki 1 de karşıya atarsın. Buradan 2 oldu. Buradaki 1 de karşıya atarsam B de buradan 1 oluyor. 1'in karesi 1 artı 1'in karesi 1'den A kare artı B kare buradan 2 geliyor bu değerler için. A 2 olsa buradan 4 oldu. 1 çıkarırsam B'yi buradan 3 olarak buldum. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Buradan 13 buldum. Baktım şıklarda var. Hemen sildim. A 3 olsa 3 kere 2 6, 1 çıkarttım 5. B de 5 oldu. 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25. Toplarsam 34'ü buldum. O zaman C şıkkını da eledim. A 4 olsa 4 kere 2 8. 1 çıkardım 7. 4'ün karesi 16 artı 7'nin karesi 49 eşittir. Bu ikisini toplarsam kaç geliyor? 65 geliyor. Hemen D şıkkını da eledim. Şimdi A 5 olsa 5 kere 2 10. 1 çıkardım 9. B de 9 olur. 5'in karesi 25 artı 9'un karesi 81. Bu ikisini toplarsam 106 oldu. E şıkkını da eledim. Daha değer vermeye devam etmiyorum. Çünkü A yerine 6 verirsem 6 kere 2 12. 1 çıkardım 11. B 11 oluyor ama aslında B bir rakam. Yani en fazla 9 olabilir. 5'ten büyük değerler için A'nın bir değer gelmiyor. Zaten tek şıkta B kaldı. Yani doğru cevabımız B olmalı. İkinci sorumuza geçelim. Gökhan öğretmen yapacağı bir etkinlik için her bir öğrenciye beşer soru düşecek şekilde belirli sayıda soru hazırlayıp sınıfa getirmiştir. Her öğrenciye 5 soru varmış. Ancak o gün öğrencilerin 1 bölü 5'inin gelmediğini görmüş. Şimdi ben öğrenci sayısına bir değer vereyim. Öğrenci sayısına x demek istemiyorum. Çünkü burada öğrencilerin 1 bölü 5'i demiş. 5'in katı bir x diyeyim. 5x olsun o zaman. Öğrencilerin 5x olsun. Ama o gün öğrencilerin 1 bölü 5'i yani x'i gelmemiş. Kaç kişi gelmiş oluyor o zaman? 4x'i o gün sınıfa gelmiş. Soruya devam edeyim. Gökhan öğretmen o gün gelen tüm öğrencilere getirdiği soruların tamamını 12 öğrencinin her birine onar soru. 12 öğrencinin her birine onar soru demiş. Artı her birine onar soru. Kalan öğrencilerin kaç kişi vardı? Gelen 4x vardı. 4x 12 tanesini onar soru vermiş. Eksi 12 tane öğrenciye kaçar vermiş? 4'er soru şekilde dağıtmış. Bu benim kaça eşit olacak? Bakalım. 4'er soru düşecek şekilde dağıtmıştır. Buna göre Gökhan öğretmenin hazırladığı toplam soru sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi başlangıçta bu gelmeyen öğrenci sayısı gelseydi, yani 5x tane öğrenci gelseydi, benim 5x tane öğrencim gelseydi her birine 5 tane soru gelecekti. Yani 5 ile çarparsam toplam sorum 25x olacaktı. Yani burası da 25x'e eşit olacaktı. 12 ile 10'u çarparsam 120, 4'ü içeriye dağıtarsam 16x eksi 48 eşittir 25x. Artı 16x'i karşı attım. Eksi 16x diye geçti. 25'ten 16'yı çıkarırsam burada 9x kaldı. 120 var. 120'den 48'i çıkarırsam 72 geldi. Her tarafı 9'a bölersem x'i ben 8 olarak buldum. Bana ne soruyor soruda? Hazırladığı toplam soru sayısı. Toplam soru sayısı. İster bunda yaz, ister bunda yaz. Kısa yolu olduğu için 25x'i yazıyorum. X'i kaç buldum? 8. 25 ile 8'i çarparsam 200 olarak bulurum. Cevap C şıkkı olmalı.
Üçüncü sorumuza geçelim. Bir sınıftaki öğrencilerin matematik dersinden final sınavındaki başarı oranı %60. Yani 10 kişiden 6'sı başarılıymış. Başarısız öğrencilerin bütünleme sınavındaki başarı oranı ise, yani başarılı olmak için dersten geçmek için tekrar sınava giriyorlar. Tekrar girenlerin de %30'u başarılıymış. Bu sınıftaki öğrencilerin matematik dersindeki başarı, totaldeki başarı oranı kaç diyor. Şimdi ben sınıftaki öğrencilere 10x dersem, 10x diyelim, öğrencilerin sayısı 10x olsun. Şimdi bu 10x'in ilk başta %60'ı başarılıymış final sınavında. Sıfırlar birbirini götürdü. 6x öğrenci başarılı. Hatta ben buna 10x demeyeyim. 100x diyeyim, virgülle uğraşmayayım. Öğrencim 100x olsun. 100x'in %60'ı başarılı. Yani 60x tane öğrenci dersten geçti. Kalan kaç kişi? 40x tane. Bu 40x'in tekrar sınava giriyor başarılı olabilmek için. Bunların da yüzde kaçı başarılıymış? %30'u başarılıymış. Sıfırlar birbirini götürdü. 4 kere 3 12x. Yani 40x'ten de 12x'i başarılı. 60x de başarılıydı. Toplamda 60 ile 12'yi toplarsam 72x öğrencimiz başarılı. Toplamda kaç öğrenci vardı? 100x tane öğrenci vardı. Bunların 72x'i başarılıymış. Yüzde kaçı dedim. X'leri görmezsen buradan direkt %72'si başarılı diyebiliriz. Gelelim bugünkü son sorumuza. Barış bilgisayarda bir günde 48 defa futbol oyunu oynuyormuş. Her oyunda ya kazanıyor ya da kaybediyor. Puan hanesi oyun kazandığında artı 4 puan artıyormuş. Yani artı 4 ekleniyor. Kaybettiğinde 2 puan azalıyor. Yani 2 puanı azalıyormuş. Kenara yazdım. Oynadığı ilk 40 oyunun %60'ını kazanmış. %60'ını bulalım 40 oyunun. Sıfırlar birbirini götürdü. 6 kere 4 24. Kazandığı oyunun sayısı kaç buradan? İlk 40 oyunun 24. O zaman kalan kaç? Yani kaybettiği oyun sayısı 16 oyunu da kaybediyor. Normalde toplamda 48 tane oyunumuz vardı. 40'ını oynadı. Kalan 8 tane oyun. Devam edelim. Kazanıyor 48 oyun sonunda toplamda 78 puan kazanıyormuş. Kenarda dursun. Buna göre Barış son 8 oyundan kaçını kaybetmiş? Şimdi ben bilinmeyeni hemen x diyorum. X tanesini kaybetsin. Buraya ekledim x. 8 oyunun x'ini kaybederse 8 eksi x'ini de kazanır.
Şimdi toplamda kazandığı oyun sayısı kaç oldu buradan? 24 ile 8'i toplarsam 32 eksi x. 16 ile x'i toplarsam x artı 16 oyunu da kaybediyor. Kazanırken 4 puan ekliyorduk. Artı 4 çarpı 32 eksi x artı kaybettiklerinde eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 çarpı x artı 16 eşittir dedim. Normalde bu toplamdaki kazandığı puan yani 78'e eşit olması gerekiyor. Şimdi ben bu parantez içine dağıtıyorum. 4 ile 32'yi çarparsam 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 128 eksi 4x, eksi 2'yi dağıttım. Eksi 2x eksi 32 oldu. Eşittir 78. Burası eksi 6x oldu. 6x'i karşı tarafa attım. Eksi 6x'i karşı tarafa atınca artı olarak geçti. 6x oldu. Eksi 32 burada var. 78 burada var. Buraya karşı atarsam eksi 78, 2, 78 oldu. 32 ile toplarsam eksi 110 oldu. 128'den 110'u çıkarırsam burada 18 kaldı. Her tarafı 3'e bölersem x'i ben 18'i 6'ya böldüm. 3 olarak buldum. Her tarafı 6'ya bölüyoruz burada. Her tarafı 6'ya böldüğümde x'i 3 olarak buldum. Zaten bana sorduğu şey de x'ti. Yani doğru cevabımız C şıkkı olmalı. Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve özellikle de abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar.